Elinde sihirli bir değnek yok ki bugün gelecek istihdam, fabrikalar bir anda işlemeye başlayacak, yeni fabrikalar, yollar yapılacak, istihdam artacak, işsizlik azalacak. Böyle bir şey yok, güç yok Trump'ın elinde. Ve insanlar şu an beklentileri satın alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimi üzerinde. Onun için dolar yükseliyor bütün dünyada. Ama bir şey açıklamak istiyorum. Eğer mümkünse şu 4 numaralı şey verebilirler mi acaba?
4 numaralı slaytı bir verelim.
Tabloyu verebilir, slaytı verebilirler mi?
Dünyada, yok Türkiye.
Türkiye'de emisyondaki Türk parası miktarı. Yani bizim paramız gerçekten korkulacak bir para mı? Bundan kaçmak mı gerekiyor? Yoksa bu paraya sahip mi çıkmak gerekiyor? Bu çok önemli. Ben şöyle de gösterebilirim.
Hı hı.
Alabiliyorlarsa. Eğer kamera alabiliyorsa söyleyelim, gösterelim buradan. Yakınlaştırabilirlerse. Evet, arkada var. Arkada görünüyor şu an. Onu biraz büyütebilirse arkadaşlar.
Türkiye'de emisyondaki Türk lirası miktarını alalım.
Bakın. Evet, şu an görünüyor. Bu şey, bu dünyada. Türkiye'deki emisyondaki TL miktarı. 4 numaralı tabloyu alalım lütfen.
Evet, bu.
Evet. Bakın şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün piyasadaki paranın tamamı 122 milyar TL aşağı yukarı. Bu 35 milyar dolara karşılık geliyor. Peki 35 milyar dolara karşılık, yani 122 milyar TL'ye karşılık Türkiye'nin Merkez Bankası'nda ne kadar dolar rezervi var? Bu konuda dünyada 17. büyük rezerv Türkiye'dedir. 124 milyar dolar. 520 ton da altınımız var. Dünyanın 12. büyük altın rezervi de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndadır.
Tamam.
Bu da 18 milyar dolar yapıyor. Toplam 142 milyar dolar. Bakın 35 milyar dolar piyasada paramız var, kağıt paramız var.
Evet.
Ama toplam rezervimiz 142 milyar dolar. Yani emisyonun 4 katı daha fazla miktarda güçlü bir paraya sahibiz.
Yani bunun Türkçesi nedir? Evet.
Emisyondaki paranın 4 katı fazla miktarda rezerve sahibiz. Peki 3 numaraya bakar mısınız? 3 numaralı tablo.
3 numara hangisi?
Dünyada basılı ABD doları miktarı.
Dünyada basılı olan
Dünyada ne kadar dolar var? Dünyada ne kadar dolar var?
52 trilyon dolar galiba.
52 trilyon dolar dünyada para var.
Hı hı. Dünyada basılı ABD doları miktarı.
52 trilyon dolar. Evet. 52 trilyon dolar. Şimdi bu 52 trilyon doların 35 trilyon doları merkez bankalarının rezervinde duruyor. 2 trilyon doları, evet şu an ekranda görünen, bakın 2 trilyon doları Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ülkesinin içinde kullandığı emisyon, 15 trilyon dolar da dünyadaki bütün insanların elinde olan, şahısların ve şirketlerin elinde bulunan para miktarı.
Hı hı.
Bu para da böyle dağılmış 52 trilyon. Şimdi gelelim 2 numaralı tabloya. Bu çok önemli.
Yani
Yani şu. 2 numaralı tablo.
52 trilyon dolar yeryüzündeki altın miktarı, değil mi?
Şu.
Yok, hayır. Altın rezervi. ABD'nin altın rezervi var.
Evet, şimdi bunu, evet bu çok önemli. Bakın 52 trilyon para var, basılmış bir para var.
Evet.
Peki acaba Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası'ndaki dolar rezervi ne kadardır? Bakın sadece 116 milyar dolar. Türkiye'ninki ne kadardı? 124 milyar dolar.
Anlamadım.
Evet.
Anlamadım.
Evet. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi Merkez Bankası'nda tuttuğu rezerv miktarı sadece 116 milyar dolar ya. Biz dünyada en büyük 12. rezerve sahipken dolarda kendisi 19.
Evet.
sırada.
19. sırada.
Yani dolar tutmuyor kasasında. Peki ne tutuyor? Bakın altın rezervinde de dünya birincisi. 283 milyar dolarlık altın tutuyor.
Altın tutuyor.
Yani kendisi altını tercih ederken diğer ülkeler doları tercih ediyor.
Yani dünyanın doları tercih etmesini istiyor ama kendisi altını tercih ediyor.
Altın tutuyor.
Yani dünyanın en fazla altın rezervi olan ülkesi birinci sırada.
Evet. Birinci sırada.
Dolar rezervinde 19. sırada, biz 17. sıradayız Türkiye olarak.
Evet. Şimdi gelelim bakın altta. Hem altın rezervi hem dolar rezervinin toplamı ne kadar? Aşağı yukarı 400 milyar dolar. Peki parası ne kadar? Basılan para ne kadar?
Ne kadar?
52 trilyon dolar. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bugün siz cebinizdeki 1000 dolar parayı Amerika Birleşik Devletleri'ne verip kardeşim ben bu kağıt parçasını istemiyorum, bana altın ver dediği vakit size sadece 7 dolarlık altın verebilir. 7 dolarlık. 10 binde 7'si kadar verebilir size.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız bugün açıkladı mı?
Bu bir kağıt parçasıdır.
Karşılıksız bastılar dedi doları.
Evet.
Ya o zaman bir matbaa var. Doları
Matbaa basıyor.
Evet.
basıyor. Rezervsiz basıyor ve
Karşılıksız para tutuyor.
O
Karşılıksız.
çıkartıyor.
Bugün
Bakın.
şöyle şimdi 1972'de
Cumhurbaşkanımız açıkladı mı bugün?
Evet evet.
geçildi bu olaya. 1972'ye kadar altın karşılığı basılıyordu. De Gaulle uçak dolusu size dolar göndereyim verin benim altınlarımı dediğinde artık orada girmediler.
Paralar üzerine yattılar.
Nedeni şu. Şimdi bu ekonomik savaşta hocama bir şey ilave edeyim. Bu bölgede enerjiyi kimin alacağından çok enerjinin hangi para birimiyle satılacağı da önemli. Çünkü doları karşılıksız bastı. Biz petrol alacağız Suudi Arabistan'la. Suudi Arabistan diyor ki bana dolar getir. Biz Amerika'ya gidiyoruz. Bana 1000 dolar ver diyoruz. Ve bizim kendi reel paramızı veriyoruz. Sahte para alıyoruz. Suudi Arabistan'a gidiyoruz, ona petrol alıyoruz.
Şimdi
Ben müsaade ederseniz bir şey ilave etmek istiyorum. Bakın herhangi bir markete gidin Zeynep Hanım. Bir torba dolusu tuvalet kağıdı alın. 20 lira verin yani. 20 lira aldınız. Kapının önüne çıktınız. Dediniz ki ya benim buna ihtiyacım yok. Ben bunu paraya çevireyim.
10 liraya kapının önünden geçen herkese satabilirsiniz onu. Çünkü 20 lira zaten.
Evet.
Fakat Amerikan dolarını eğer elinizde 1000 dolar varsa bunu altına çevireyim dediğinizde Amerika Birleşik Devletleri'nde bunun karşılığında bir altın yok. Size sadece 7 dolarlık altın verebilir. 7 dolarlık. Tuvalet kağıdından daha değersiz bir parayı konuşuyoruz. Peki Türk parasının durumu neydi? Türk parasını piyasadaki kağıt paranın 4 misli miktarda Türkiye Cumhuriyeti'nin rezervi var ya, karşılığı var.
Karşılığı var.
Biz Amerikan ekonomisinden kat kat daha iyi bir durumdayız.
Şimdi bunun literatürde bir karşılığı var mı?
Var şöyle şimdi bakın, gücü olan
Karşılıksız para.
Nedir yani bu?
kuralı koyar. Yani şimdi Amerika bu yüzyıldaki ana savaş doların rezerv para olarak kalsın istiyor. Çünkü karşılıksız para basıyor, dünyaya dağıtıyor. Dünyanın altınını topluyor. Almanlar mesela 3 yılda sürekli altın topluyorlar. Ciddi derecede. Ve ilk Amerikan Merkez Bankası doları altın karşılığı basıyor. Siz dolar alırken o altın rezerve ediyor. Daha sonra getirin dolarınızı, ben size altın vereceğim diyordu. 1972'de güçlü olduğu için kaldırıyor bunu.
Nixon kaldırdı.
Ben doları böyle basarım diyor. Peki ülkelerin neden dolara ihtiyacı var? Çünkü Suudi Arabistan'la 1970'lerde anlaşma yapmış. Bak kardeşim, ey kral, ben seni korurum ama herkese petrolü dolarla sat diyor. Şimdi ben petrol almaya gidiyorum Suudlara, bana dolar getir diyor. Senin paranı tanımıyorum diyor. Tüm dünyada %1'likler dediğimiz ana petrokimya dahil sektörler dolarla işlem yaptığı için herkesin dolara ihtiyacı var. Şimdi adam gidiyor Afrika'daki yeraltı madenlerini çalıyor. Enerji alıyor, bunu işliyor. Teknolojiye dönüştürüyor. Teknoloji almamız için dolara ihtiyacımız var. Gidiyoruz Amerika Merkez Bankası dolar ver diyoruz. Çin ve Rusya bu yüzyılda bunu bozmak için kendi arasında kendi para birimleriyle ticarete başladı. İran başladı. Cumhurbaşkanı bugün ne dedi? Biz Rusya, Çin ve İran'la kendi paramızla konuşalım dedik. Ancak deminki şeye bir şey ilave edeceğim. Türkiye borsadaki paranın %63'ü yabancıların parası. Türkiye'deki mevduat bankaların %70'i yabancıların parası. Türkiye'nin özel sektörünün borcu 240 milyar dolar. Yani dolar %20 arttığında 240 milyar dolar ne kadar oluyor? Düşünün. 50 milyar dolar özel sektör içeriye giriyor. Dolar %30 artarsa bu 70 milyar dolar girer. Dolar daha da artarsa sektör çöker. Şimdi bizdeki 3 tane banka var milli, yerli. Bankaların tamamı bizde ya ortaklı ya yabancı. Bu banka sendikasyon kredisi alıyor. Bize kredi vermek için mesela ev almak istiyorsun. Bankaya gittiniz değil mi? Kimin o para?
Bankanın parası işte Amerika'dakiler. Onlar o parayı nasıl elde ediyorlar? Afrika'dan çalıyorlar. Yani geliyor Musul'dan çalıyorlar. Bu Musul'da yaşadığımız şey bir para mücadelesi. Türkiye mesela ilk kere projelerini açıkladı. 31 Mayıs 2013. 100 milyar dolarlık projemiz var. Araplara dedi ki gelin bize yatırım yapın. 1 Haziran'da Gezi patladı.
IMF borçları bitirildi aynı zamanda tam da Mayıs ayında.
Evet. 1 Haziran'da Gezi patladı. Türkiye'ye yatırım yapılmaz algısı oluşturuldu. Bu nedenle dünyanın arka planında kim kimdir? İş akış diyagramı ne? Bize operasyon yapan kim? Finansal olaraktan. Eğer bunlar gerçek anlamda anlatılmazsa havanda su dövülür. Dolar biraz daha yükselirse çok sıkıntıya gireriz.
Ben size
Peki şimdi ben Mehmet Bey sizinle devam edeceğim ama
Evet.